Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Türkçe ödevimi yapacağım. Arkadaşlar, bugün sizlere metin okuyacağız ve sorularını cevaplayacağız. Sizlerle beraber videoyu durdurup soruyu cevaplayabilirsiniz dinledikten sonra. Aklınıza gelmiyorsa da başa alabilirsiniz. O zaman arkadaşlar, metnimizin adı Şakacı Fil. <laughs> O zaman hemen başlayalım. Yağmur ormanlarının birinde bir fil yaşarmış. Bu filin en büyük zevki diğer hayvanlara şaka yapmakmış. Hortumuna doldurduğu suyu en olmadık zamanlarda birinin üzerine püskürtür ve kahkahalarla gülermiş. Bazen de öyle kötü şakalar yaparmış ki hayvanlar ne yapacaklarını şaşırırlarmış. Bu şakalardan bunalan hayvanlar bir toplantı yapmışlar. Artık bu işin tadı kaçtı. Biz de ona öyle bir şaka yapalım ki anlasın şaka yapmanın ne demek olduğunu diyerek aralarında anlaşmışlar. Bir gün fil uyurken diğer hayvanlar filin hortumuna bir tıpa takmışlar. Fil uyanınca nefes almadığını görüp çok korkmuş. Sonra da üfledikçe üflemiş. O üfledikçe üflediği hava kendini şişirmeye başlamış. Şiştikçe hafiflemiş ve tıpkı bir balon gibi yükselmeye başlamış. Filin yukarılara doğru çıkınca soğuk bir hava ile karşılaşıp nezle olmuş. Ve öyle bir hapşırmış ki hortumdaki tıpa çıkmış. Tıpa çıkınca karnındaki hava boşalmış. Hava çıktıkça bizim yaramaz fil alçalmış ve yere yavaşça inmiş. Ormandaki diğer hayvanlar da bütün bu olanları seyrediyormuş. Fil yere inince hepsi gülüşmeye başlamış. İşte bu demişler. Senin yaptığın şakalar da bizim canımızı böyle acıtıyordu.
Biz yapma dedikçe sen gülüyordun. Sana yaptığımız bu şakadan sonra yaptıklarının ne kadar kötü bir şey olduğunu anlamışsındır umarım. Şakacı fil önceki yaptıklarından dolayı herkesten çok özür dilemiş ve bir daha kötü şakalar yapmayacağına dair söz vermiş. Arkadaşlar şimdi diyor ki soruları yukarıdaki metne göre yanıtlayalım. Oh, biraz nefes alacağım. O zaman birinci sorumuzla başlayalım. Metinin ana kahramanı kimdir? Metinde kahramanın hangi özelliği vurgulanmıştır? Arkadaşlar şimdi ilk önce şunu cevaplayalım. Metnin ana kahramanı kimdir? Şöyle yazalım. Metnin ana kahraman. Ana kahraman. Ana kahramanım. Arkadaşlar şimdi metnin ana kahramanı kimdir? Siz bir düşünün arkadaşlar. Ben bekliyorum hemen. Arkadaşlar o zaman cevabı söyleyeceğim. Arkadaşım metnin ana kahramanı dın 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 fildir arkadaşlar. Şakacı fildir. <laughs> Bence ben öyle düşündüm. Ama bilmiyorum, başka bir şey de olabilir. Ama ben yani öyle düşünüyorum. Bence de öyle. Şakacı fil. Şakacı fildir. Tamam. Metnin ana kahramanı şakacı fildir. Metinde kahramanın hangi özelliği vurgulanmıştır? Arkadaşlar hangi özelliği? Yani özellik, nasıl diyeyim ben size? Öyle özellik, neyse siz anlamışsınız herhalde. Şakacı fil.
Metinde kahramanın hangi özelliği vurgulanmıştır? Arkadaşlar, şakacı fil dedik. Ve hangi özelliği vurgulanmıştır? Şakacı olması. Öyle yazalım bence. Ben öyle biliyorum yani. Yanlış da olabilir ama yani bilmiyorum, ben öyle <laughs> yapacağım, bilmiyorum. Yani yanlış da olmuş olabilir. Ama bilmiyorum yani. Ben şakacı filmdir. Şöyle yazalım. Şakam yapmasıdır. Tamam. İkinci soruya geçiyoruz. İkinci paragraftaki hayvanların söylediklerini konuşma çizgisi kullanarak tekrar yazalım. Şu şakadan bu şakadan bunalan hayvanlar şöyle demiş. Orayı bir bulalım arkadaşlar. Bekleyin hemen. Bu şakadan bekleyin hemen. Hayvanlar şaka yapmak zorunda. Bu zamanda birbirinin üzerine püskürtüp bu şakalardan. Heh, buldum. İkinci paragraf demişti zaten. Ama ben yine de buldum yani. Bu şakalardan bunalan hayvanlar şöyle. Bunalan hayvanlar şöyle demiş. Artık bu işin tadı kaçtı. O zaman arkadaşlar şöyle yazacağız. Artık ne oldu anne, video çekiyorum.
Ne videosu?
Ödev videosu. Video yani. Böyle Türkçe ödevimi video çekiyorum. <laughs> Ay, kapımı kapatır mısın? Ses gitmesin. Biraz bağırıyorum çünkü. Ne demiştik? Bu şakalardan bulunan hayvanlar şöyle demiş. Arkadaşlar şöyle yapalım. Artık bu işin tadı kaçtı. Bizim de ona bir şaka yapalım ki anlasın şaka yapmanın ne demek olduğunu.
Evet. Arkadaşlar bence hemen ben sizin vakitinizi almayayım. O yüzden evet, merhaba.
Bakın benim. Ama ben canımı çok gelmiyorum.
<laughs> Üçüncü soruya geçelim. Metinde hayvanların file nasıl bir ders verdiğini anlatan bölümü 3 cümle ile özetleyelim. Metinde hayvanların file nasıl bir ders verdiğini anlatan bölümü 3 cümle ile özetleyelim. Tamam arkadaşlar. Metinde hayvan file nasıl bir ders verdiğini anlatan 3 cümle ile tamam. Şöyle yazalım arkadaşlar. <laughs> Şu an aklıma gelmiyor. Düşüneyim, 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 düşüneyim. <laughs> Ay. Ah, bir şey gibi oldum ya şimdi. Arkadaşlar bulamadım. Durun bekle. File nasıl bir ders verdiğini anlatan bölüm 3 cümle ile özetleyelim. O zaman şöyle yapalım. İlk önce fil uyurken hortumuna ne takmışlardı arkadaşlar? Durun bekleyin. Şu filin hortumuna bir tıpa. Tıpa takmışlar. Hortumuna tıpa takmışlar. Tamam. İlk önce fil uyurken hortumuna tıpa takmışlar. Ondan sonra ne olmuştu arkadaşlar? Hemen bakalım. Fil uyuyunca nefes alamadığını görüp çok korkmuş. Fil uyanınca nefes alamayıp korktu.
On fark etmiş. Tamam. Tamam. Fil uyuyunca nefes alamayıp korktuğunu fark etmiş. Nefes almadığını görüp çok korkmuş. Sonra da üfledikçe üflemiş. Sonradan en sonunda da sonra da üfledikçe üflemiş. En sonunda da üfledikçe üflemiş. Tamam. Şimdi dördüncü soruya geçiyoruz. Şakacı filin pişmanlığını anlatan cümleyi bulup altını çizelim. Şakacı filin pişmanlığını anlatan cümleyi bulup altını çizelim. Arkadaşlar bence şakacı fil önceki yaptıklarından dolayı herkesten çok özür dilemiş ve bir daha kötü şakalar yapmayacağına dair söz vermiş. Hemen şöyle altını çizdim. Tamam. Keto. Altını çizdim. Tamam, bu kadardı. Beşinci soru. Hecelemeler. Siz heceleyin. Ben hecelemiştim. Hatta bir tanesini örnek vereyim. Diğerlerini zaten okuyacağım sadece. İlk öğretim. İlk öğretim. Arkadaşlar diğerleri semizotu, kırkayak ve denizaltı. Bunları da siz kafanızdan yapabilirsiniz. O zaman 6. soruya geçelim. Hortumu kuru olan fil aşağıdaki sudan içti. Hortumu kuru olan fil aşağıdaki sudan içti cümlesindeki altı çizili sözcükleri zıt anlamlarını bularak cümleyi tekrar yazalım. Arkadaşlar bakın. Burada tekrar yazın diyor cümleyi. <laughs> Ay arkadaşlar hiç. Böyle bacağımı şöyle yapacağım. Ağrıdı gerçekten öyle dura dura. Ben öyle durmaya alışık değilim. Ben normalde böyle oturuyorum çünkü. Böyle daha rahat. <laughs> Ama şu an öyle oturasım gelmiyor. Böyle oturasım geliyor. Heh, yani böyle. Ay bu. Tövbe yarabbim.
<laughs> Hortumum. Arkadaşlar kurum. Arkadaşlar zıt anlamlı. Onu biliyorsunuz herhalde. Şöyle yazacağız. Hortumum. Kurunun altını çizmiş. Kurum ıslak. Dur yok. Zıt anlamlısı kuru ıslak mıydı? Durun bekle. Arkadaşlar şey yapmak için diyorum yani şey emin olmak için. Ay sorun diyor. Kurunun. Kurunun zıt anlamlısı. Bu kelimesinin anlamı. He, tamam, okey, doğru. Kuru ıslak. Evet, ıslakmış arkadaşlar. Emin olmak için sadece arkadaşlar. Işık iyi, tamam, okey. Ben şöyle. Ay çok bu ne be? Hemen biraz şöyle oldu. Biraz daha biraz fazla. Tamam, şimdi daha iyi görünüyor. <laughs> Arkadaşlar şimdi hortumu ıslak olan fil aşı, bunu da biliyorum. Yukarı. Yukarı, yukarıdaki, yukarıdaki sudan içtim. İçtim. Hop hop. Evet arkadaşlar bu kadardı. Bence ödevimiz çok kolaydı. Evet. Arkadaşlar şurada bir şey silmek istiyorum. Ay yanlış yere silecektim. Evet arkadaşlar. Türkçe ödevimizi yaptık. Evet arkadaşlar. Matematik ödevimi de hemen size üstünden geçeyim. Evet şöyle. Matematik neredesin? Nerede çantanın içinde? <laughs> Ay işlem kitapçıymış. Bekle şunu şurada dursun.
Evet arkadaşlar, bunları bir sonra yerleştireceğim ben. Evet, matematik çalışma 7 4 6 7, evet. Diyor ki aşağıda verilen şekillerden simetri doğrusu yanlış çizilmiş olanları işaretleyin. Doğrularını kırmızı kalemle çizelim. Hemen çizeyim arkadaşlar. Hemen kırmızı kalemim nerede? Yapmamışım zaten. Bunları boyama falan var. Hepsini ben yapıyorum şimdi. Bu doğru, bu da doğru. Bunu şöyle yapalım kırmızı. Ya da bunu da çizeceğim. Bunu da çizeyim. Evet, onda var. Bu da bunda var. Tamam. İşaretlemedi arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Çok kolay bir şey yani. <laughs> Zor bir şey değil. Simetri doğrusuna göre verilen şekillerin simetri çizip boyayalım. Hemen ben çizeyim simetrilerini. Bir tane. Aa, ama bekleyin. Bekle bir tane. Ama bir tane istiyordu ya. Deli kafam benim. Şimdi karenin bir küp gitmiş. Hemen bir küpücüğü çizelim. Tamam. Ve iki yani. Bir küp, şöyle bir küp düşünelim. Şöyle küçük bir küp bu. Küçük bir küp işte. 6 2. Burada 2. 1 2. Ama bu normal küp böyle. İşte o. Ondan sonra bu ne gitmiş? Bu yine şöyle. Tamam. Bu bir tane atmış. Ondan sonra böyle. Ondan sonra böyle. Ondan sonra böyle. Aferin bana. <laughs> Konuşmaya bak. Şimdi. Bunları bir de boyayalım diyor. Ama benim önemli galiba. Ne yapalım? Ana su getirmiştim arkadaşlar. Yedek su getireyim ben. De yanımda. Su içeyim mi yani bir zahmet. Evet. Şimdi hemen şunları da çizeyim ben sizin için. Hop. Hop ben. Bir ediyoruz. Evet, şimdi hemen bunları boyayayım ben. Hangi renkler? Yeşil. Ve şu yeşil istiyoruz değil mi? Evet. Bu yeşil. Mama, mami, mami, mami. Mavi ve pembe. Pembe, pembe, pembe. Uuu. Pembe. Uuu, hemen şimdi size göstereceğim arkadaşlar. Şu kısmı da boyayayım. Tam iki pembe aynı olsun. Ha. Tamam. Veririz. Şimdi mavi.
Tamam. Burada da yeşil var. Evet. Burada da pembe varmış. Ama hayır, pembe değil bu. Ten rengiymiş. Evet. Bir de mavi. Mavi yine. Ya mavi, yine mavi, yine mini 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 mini. Yapacağız, tamam. Hemen şimdi arkadaşlar göstereyim. İkisi de düştü aşağı. Şöyle. Yani matematik ödevi de yani çok zor şey değil. Var. Aynısını çizdim gördüğünüz gibi. Şu altları çizdim onun. Bunu da şu kısmını çizdim. Böyle yani. Matematik ödevini yapmış olduk arkadaşlar. Arkadaşlar, bu videodan sonra İngilizce için de gelecek. Çünkü bu video bayağı uzadı bence. Bayağı 21 dakika oldu. Bayağı 21 dakikada Türkçe, matematik bence iyi bir rekor. <laughs> Aslında metin olmasaydı yani <laughs> hızlı yapardım Türkçe, matematiği yani. Ay. Merhaba. <laughs> Arkadaşlar İngilizce için başka bir video yapacağım o zaman. Bu videodan sonra gelecek. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı, biraz daha abonelerimiz yükselsin. O yüzden daha çok kanalıma abone olmayı, kanalıma like atmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Görüşürüz.